Oğlak Burcunda Siyah süper yeni ay. 31 Aralık yılbaşı gecesi Oğlak Burcu'nun 9 derecesinde bir yeni ay doğuyor. Süper ya da siyah diye tanımlanmasının nedeni bir ay içinde ayın bir aylık dönüşünde iki yeni ay olması. Aralık başında Yay burcunda bir yeni ay yaşamıştık. Aralık ve yılın son gününde ikinci yeni ay yaşayacağız. Yeni aylar yeni başlangıçları, girişim ve hareket zamanlarını ifade eder. Ama bu yeni ay 9 derecede ve Plüto uzun yıllar süren Oğlak yolculuğunu yeni bitirdi. Ve Oğlak etkisi hala çok yoğun devam ediyor. Yeni ayın 9 derecede olması numerolojik olarak da bir devrin, bir dönemin tamamlanması, sonlanması demek. Yeni girişim ve başlangıçlar için bazı bitiş ve sonlanmalar da gerekebilir. Oğlak kemikleşmiş, kalıplaşmış yapılardır. Köklü kurumlar kadar hayatımızda da köklü, yıllardır devam eden, yıkılmaz varsaydığımız yapılar. Alıştığımız, kanıksadığımız dertlerde Oğlak. Oğlak sorumluluk, görevler ve çalışmak demek. Zorunlu görevler de Oğlak Burcu ile ilgili. Zorluklar, sabır, emek, çaba ve zaman içeren durumlar da Oğlak'la ilgili. Kariyer, statü konuları, ailevi konular, aile büyükleri, ebeveynler ve ebeveynler, emlak. Oğlak Burcu'nun konuları arasındadır. Yeni ay anında Terazi Burcu yükseliyor. Evlilikler, iş ortaklıkları, hukuki konular ve bu konularda sorumluluklar, görevler, zorluklar yeni ve kesin başlangıçlar getirebilir. Devam eden birlikteliklerde resmileşmeler, ebeveyn olmak, birlikte iş ve yer değişimleri yapabilirler. Devam eden boşanma, tazminat gibi hukuki konularla başlangıçlar yapılabilir. Kararsız ilişkiler netleşip yasal süreçler başlatabilirler. 2025 boşanmaların yılı olabilir. İşe girmek, emeklilik, kariyer değişiklikleri, istifalar, işten çıkarılmalar da artabilir. Ev sahibi olmak, taşınmak, şehir ve ülke değişiklikleri de artabilir. Kısıtlamalar, engeller, baskılar, yetersizlik hissi de artabilir. Aynı zamanda dayanıklılık, sabır ve dirayet de artacaktır. Uzun vadeli bir hedef belirlemek için çok uygun. Bir hedef belirlemek ve bu hedefe ulaşmak için yorulmadan ilerlemek Oğlak. Tüm bunlar yokluklar ve zorluklarla mecburen önümüze gelebilir. Bu sorumlulukları almak gerekebilir. Hayatımızdaki kökleşmiş alanları değiştirmemiz, yeni bir hedef belirlememiz gerekebilir.
Yeni aya Satürn desteği var. Ama Satürn Jüpiter'le karede olacak, Venüs-Uranüs karesi var, Plüto-Mars karşıtlığı var. Tüm bu açılar mecburi yeni plan ve yeni hedefler demek. Çünkü hızlı bitişler ve şartların aniden değişimi olabilir. Ve özellikle yıllardır uzun zamandır devam eden sorunları artık çözme gerekliliği getirecektir. Duygu, korku ve endişeleri göstermek, sezgileri kullanmak da zor olabilir. Daha ciddi, ağırbaşlı, inatçı, ketum ve soğuk bir tavır takınabiliriz. Sağlık olarak da dişler, dizler, bel, çene, kemik ve kaslar, ciltle ilgili problemlerle insülin direncine dikkat etmeliyiz. Toplumsal konularda da dünyada ve ülkemizde yöneticiler, devletler ve bürokratik konular, uluslararası ilişkiler, köklü kurumların, kuralların değişmesi mümkün. Ülkemizin 7. evinde bir yeni ay Mars, 6 Ocak itibariyle 1. evimize, halk evine, Yengeç Burcu'na geri dönüyor. Açık düşmanlıklar, zararlar, askeri terör gibi etkiler, önemli hukuki dava ve tutuklular gündem olabilir. Yeni yasa, kısıtlamalar, kurallar olabilir. Emlak ve inşaat sektörü yeniden düzenlenebilir. Yeni kural ve düzenlemeler, baskı ve karamsarlık, darlık yaratabilir. Barınma konusu bir sorun olarak büyüyebilir. Oğlak, emek, zorluk, blokaj demek. Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Tam bir oğlak. Zorluklar olsa da başlayan her yeni şey de çok kalıcı, sağlam, uzun ömürlü olacaktır. Yeni ay sonrası 1-4 Ocak zorlu olabilir. 3 Ocak Venüs Balık burcuna giriyor ve Mars-Plüto karşıtlığı olacak. 6 Ocak Mars retrosuna Yengeç burcunda devam edecek. 8-9 Ocak Merkür Oğlak geçişi ve ay düğümleriyle sert açıları var. Etkiler için bu günlere dikkat edebiliriz. Yılın son yeni ayı, yeni yılın da ilk dolunayı Yengeç'te çok sert bir dolunay olacak. Yılı bitirirken bir devri de kapatıyoruz. Oğlak yapı demektir, inşaat etmektir. Sağlam sandığımız yapılar yerine yeni ve daha sağlam şeyler inşa etmek için temel atıyoruz. Böyle düşünmeliyiz. Zor ama ödülleri de kalıcı olacaktır. Yeni ayda ilk önce Oğlak, Yengeç, Koç ve Terazi yani öncü burçlar ve bu burçlarda kişisel gezegenleri olanlar daha çok etki alacaklar. Yeni ayın en yoğun etkileri 14 Ocak A kadar başlatılan, hedefe konulan şeylerin sonuç vermesi Haziran sonu, Temmuz başı olacaktır. Güzel bir yeni ay olsun.